Üzerimizde necaset varken namaz kılmak e, bir, ya mekruhtur ya da o namazı geçersiz kılacak bir durumdur. Eğer e, dörtte bir, yani özür diliyorum bu ağır necaset için e, el sıvı miktarıysa el ayası miktarı denilmiştir ulemamız. Yani eğer sıvı bir necasetse, işte idrar, kar gibi, ka, e, kan gibi el ayasını geçmiş bir miktara ulaşmışsa bu necaset, o kıyafetle namaz kılmak caiz değildir. Bu namazın sıhhatine engel bir durumdur. Dolayısıyla iç çamaşırına veya elbisesinin herhangi bir noktasına el ayası büyüklüğünde miktarınca idrar veya işte kan gibi bir necaset, sıvı bir necaset bulaşmışsa bir kimsenin yapması gereken o iç çamaşırını değiştirmektir. Yani değiştirme imkanı olmayabilir ama şunu tavsiye ederiz bir kimseye. En azından namaz kılacak kadar iç çamaşırınızı bir yere koyabilirsiniz, kaldırabilirsiniz. Daha sonra hani gün içerisinde namaz kılmadığınız dönemde tekrar iç çamaşırınızı yine giyebilirsiniz. Yani sadece namaz kılacağınız zaman da o iç çamaşırından kurtulun. İdr- yani idrarlı veya kanlı bir iç çamaşırıyla veya herhangi bir elbiseyle namaz kılmak elbette uygun olmayacaktır. Ee, ama bu e, bulaşan idrar veya kan el ayasından daha az bir miktarsa, işte birkaç damla sızıntı olmuş mesela veya bir yerimiz kanamış, örneğin atlete biraz kan bulaşmış. E, değiştirme imkanı yok, işteyiz, başka bir yerde yedek kıyafetimiz de yanımızda yok. O zaman bu el ayası miktarına ulaşmayınca evet e, onu e, değiştirmek asıl olandır ama değiştirme imkanımız olmadığı için o haliyle namaza mani olan bir durum olmadığı için bu haliyle namaz kılabiliriz. E, diğer türlü diyelim, yani öyle bir durumdayız ki hani iç çamaşırı örneği tamam o kolaydı. İç çamaşırı gider bir yerde e, değiştirir, yani çıkarır. E, normal yine pantolonu giyer, namazını kılar, iç çamaşırını tekrar giyer diyebiliriz. Ama idrar örneğin pantolonuna bulaşmışsa nasıl yapacak bu kişi? O zaman bu kardeşimize de şunu tavsiye ederiz. Eğer o pantolonun ilgili kısmını, örneğin paçasındaysa paçasını yıkayıp orayı akıtma, o idrarı, o kanı en azından necaseti giderme imkanı varsa yine bunu yapar. Ama bunu yapamayacak bir durumda, bunu yapamayacak bir yerdeyse, o necasetin izale edemeyeceği bir konumdaysa o zaman bu kardeşimiz namazını kılar ama e, uygun bir zamanda, yani eve geçip üstünü, kıyafetini değiştirdiğinde o namazı tekrar kaza etmesini yine biz isteriz ihtiyaten. Çünkü ibadetlerde ihtiyaten, ihtiyat asıl olandır. Yani o namazı doğrudan kazaya bırak da demiyoruz. Şunu, çünkü namaz vakti o namazı ifa etmem lazım. Rabbim benim bu namazı kılmam lazım. Ama namaza mani olacak üzerinde bir necaset var. Namazı o haliyle kılar. Çünkü alternatifleri söyledim. O alternatifleri yapamıyor.
E, o necaseti izale edemiyor. Mecbur o şekilde kılacak. O haliyle namazı kılar ama eve geçtiğinde de üzerine değiştirince o namazı tekrar iade eder. Bu aslında kişinin samimiyetini gösterir. Ya Rabbi, ben üzerime düşen tüm gayreti ortaya koydum. Namazımı da kaçırmak istemedim. Vaktinde de senin huzuruna durdum ya Rabbi. Geldim huzuruna durdum, namazımı kıldım. Ama bu haliyle kıldığım namazda içime, gönlüme sinmedi. Şimdi o namazı temiz kıyafetlerime bir kez daha senin huzuruna bu vesileyle bir kez daha çıkmak istiyorum ya Rabbi diyerek aslında Rabbine karşı e, mahcubiyetini ortaya koymuş olur. Samimiyetli, samimiyet bir şekilde o namazını tekrar iade etmiş olur. Rabbim e, bu şekilde namaz kılan kardeşlerimizin hem gayretini arttırsın hem de namazlarını kabul makbul eylesin en güzel şekilde.